Haydi yapalım şunu ya. Bu kadar zor olmamalı. Biliyorum zor değil ama işte peki şuraya zıplayacağız değil mi? Vallahi yaptım. Elimi bile kullanmadan yaptım yani. Şöyle. Vallahi tam düşecek gibi oluyor. Hani böyle tam gitti diyorum, tutuyor.
Okay, that's enough. You've got some serious natural talent, man. Either that, or you've done this before. You've done this before?
Hardly. The closest I ever came to this was running track in high school.
Huh. Well, then you're a fucking prodigy. Never seen anything like it.
Vallahi beş yüz X P'yi aldık. Kaldı iki yüz elli X P bir level atlamak için. Bilmiyorum hangi yetenekte. Hadi ya, nereden? Haydi bakalım. Şimdi ayarı fazla kaçırıp fazla zıplamak istemiyorum. Nerede o? Şuraya. Şaka gibisin. Evet, aynen şaka gibisin. Ben şuradan tekrardan kullanıyorum seni. Haydi bakalım. Hani oyunun fragmanında da vardı bu gameplay fragmanında falan ve o hani oyun konsollar içinde daha önce çıktı sanırım. Yani öyle biliyorum. Ee, bu hani oyun hep böyle atlamalı zıplamalı geçiyor. Yani sürekli çatışma değil de kaçmalı falan da var. Abi ben nereden? Aa. Tabii ya. Buraya boşuna geldim. Keşke şu olayı farklı yapsalardı ya. Tam düşecek gibi oluyor. Son anda tutuyoruz falan. Peki şuradan değil mi? Bu yeri niye yapsınlar değil mi? Şimdi nasıl çıkacağım? Merdiven var. Evet, şimdi merdiven nasıl çıkılıyor? Fiziğine bakacağım. Space. Fena değil. Düşmek istemiyorum abi bu yere geldikten sonra. Peki şimdi evet, şimdi koşacağım ben buradan.
What's what's happening to me?
Aa.
Crane?
Shit. Shit. Oh, shit.
Crane, talk to me. What's going on?
Something went wrong.
Vallahi yürümeyi...
Rahim, what just happened to me?
Oh shit. I bet you're having your first seizure. Just get back over here.
Evet, sanırım ısırılmıştık biz. Bilmiyorum şu an. Yani bize şey yapmadılar mı ya? Abi çok tehlikeli. Ve hani oyunda şöyle güzel bir yan da var. Hani e, ısırılanları tedavi edip böyle işte alkolle, gazlı bezle falan, falan sanırım hani virüsten korundurabiliyorlar. Bilmiyorum hani dönüşmeden falan.
Rahim, what the fuck was that? Does this mean I'm I'm turning?
Most likely no. At least not yet. Seizures remind you that you're infected. You better go see Doctor Zere, though. He'll check you out, probably give you a shot of antizin. Before you head out to see Zere, talk to the quartermaster. He'll uh, gear you up so you can go outside without getting your head bitten off.
Peki hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ee, abi sürekli çenemi mikrofona çarpıyorum. Neyse dur bakalım. Çarpmamaya özen göstereceğim. Işık alabiliyor muyum sizi? Dur bakalım şu adama bir tekme koyup şu kapıyı kapatabiliyor muyuz? Hayır tabii ki de peki. Abi adamın tepe-, tepesine çıktım. Adamın tepesindeyim. Oo. Peki o zaman ben bak yine çenemi çarptım mikrofona. Bilmiyorum sese yansıyor mu? Şurada bir yer var. Dur bakalım. Daha da ineceğiz mi? Biz ısırılmıştık ama bilmiyorum tedavimiz yapılmadı mı ya? Ne biçim ne biçim ekipsiniz siz ya? Ne biçim? Evet asansöre gideceğim değil mi? Evet kesinlikle. Aa basılı tutacağım F'ye. Vay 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 vay. Peki sanırım artık şu sağ altta bir ikon çıkıyor ya, ka- e, kare böyle.
All right, they've given me an actual job, and nobody suspects I'm not who I say I am. So far, so good. And once Doctor Zere helps me manage these symptoms I'm dealing with, I'll be even better.
Bu loading yazısının yanındaki kare değil. Böyle genişliyor falan böyle sonra küçük nokta olup kayboluyor. Sanırım o sırada oyun kaydediyor. Emin değilim artık oyun yüklese de girsek şu şehre. Keşke oyun e, bıraktığı yerden devam edebilse. İlla space istiyor ya oyun. Peki bakın şu an çıkan ikon sanırım oyunu kaydediyor. Emin değilim. Haydi bakalım oyun artık bizim için başladı. Evet F P S düşüyor yine her oyunda olduğu gibi merhaba. Şimdi hani bir şey kaçırmak istemiyorum şu, şu açıdan. Hani böyle abi F P S neden düşüyor ya? Mesela işte geliştirme olsun, yetenek beceri puanları olsun bu şeyleri oyunda hep yapmak istiyorum. Bu yüzden hani
Who sends the aircraft? The government?
peki o zaman size hiç uğramayalım. Ben şöyle koşayım. Nerede de gitmek istedim. Aha çıkış mı? Evet silah mı alacağım?
Oh, you're the new scout. Rahim radioed me about you.
Yeah, that's me. Name's Crane.
I'm not gonna bother learning your name till you've survived a few days, but here, this is for you.
By the way, word around the tower is you're just another deadbeat in line for food or antizin. By which I mean, the people here don't much like you. But don't blame them. It's easy to get paranoid when you're isolated. And since somebody's jamming communications to the outside, there's plenty of paranoia to go around. Whole damn city with nobody to call for help but ourselves. You bring me some supplies from the airdrops, though, and you'll see people change their tunes in a hurry. That shit's a game changer.
Uh, thanks. I'll bear that in mind. Listen, is there anything else? I'm in a bit of a rush.
Also, if you're looking to get more popular, you can try helping folks. Do a few favors, they might like you more. Might even find a woman. Keep you warm at night. <laughs>
Evet, kısa kes, ver silahı. Uzatma fazla. Yapabiliyor muyum? Ee, evet. Evet, bunları aldım bakalım sanırım. Şunu da al. Vallahi hani e, çok sağ ol. İnanılmaz bir silah verdin bana. Şu an gerçekten hani bununla bütün şehri alırım ben zaten. Nedir bu abi? Sehpa ayağı mı verdin bana? Şu an göremiyorum ama bana sehpa ayağı gibi bir şey verdi. Böyle evet, şurada görebiliyorum diye tahmin ediyorum ama göremiyorum sanırım. Evet, şurada. Evet abi, şaka değilmiş. Masa bacağı. Evet, ben şakasına söylemiştim sehpa ayağı diye ama evet. Ee, şeker. Şekerle besleniyor herif. Sanırım ee, bunlara yardım yaptıkça e, şeyim gelişecek benim.
It used to be a really nice town, you know?
Yani bir silah verecekler bana, bilmiyorum şu an. Alt kata şuradan.
Nice weather, isn't it?
Şuradan o zaman abi atlayacağım mı? Vallahi atladım. Peki şimdi silahını ne zaman eline alacak bu Crane? Ha, çıkınca.
Going outside, yeah?
Tamam, kısa kes.
Okay, new guy, be careful out there. We've lost too many already.
Abi bir dur, bismillah, daha çıkar çıkmaz e, şey yaptık. Evet, elimizde.
Okay, noob. You've got Doctor Zere set up in a semi-trailer on a fenced-in playing court. When you leave the tower, hang a left and head due south. You can't miss it.
It's Crane, kid.
All right, all right. Crane. Just keep moving. There's no time to take in the sights. And try not to make too much noise. Sound attracts those fuckers.
Peki hiç buralarda zaman kaybetmeyeyim diyeceğim. Aa abi. Arabaya bakar mısınız? Renault. Değil mi bu? Abi. Değil gibi ama hani akü var. Akü alab-, Aa, bir sürü akü var.
Baba, akü yok. Şarjı mı bitmiş lan? Tabii. Farları açık bırakırsan öyle olur bile.
beş tane akü var. Peki. Devam ediyorum ben. Göreve doğru. Şu an inanılmaz bir F P S düşüklüğü var ama oyunda bunu bilmiyorum. Şu an çok yaşamıyorum gibi. Hani oynanışta. Zıplayabiliyor muyum? Vallahi çıktı. Peki yukarılardan gideceğim. Al bakalım şunu. Hani ve şöyle bir şey de oldu. Bu bize bu sehpa ayağını veren herif şey dedi. Bir dakika, şu tabla değiştiremiyorum. Evet, değiştirebiliyorum. İki tane şeyim var. Şuna bakın ya, şaka gibi abi. Masa ba-, ayağını bize verdi, bacağını. Şey. Evet, zombiler var. Ee, adam şey dedi sanırım, gece daha böyle dikkatli olmamız açısından hani yani gece daha tehlikeli ölebilirsin gibi şeyler söyledi ve güldü yani adam. Ee, nereye gideceğim ben şimdi? Şuraya zıplayabiliyor muyum? Hayır. Yukarı, yukarı. Haydi bakalım. Hava saldırısı yapabilirsek harika olur. Bilmiyorum. Şu an zıplasam muhtemelen sağlığım düşecek. Anlamsız bir şekilde. Evet, e, abi hani bilmiyorum, oyun şey açıdan güzel. Hani bu açık dünya oyunu falan, böyle kaçarak oynamak falan. Ama ha düşme, düşme. Oh, balkona, balkona düştük. Balkona düştük. Keşke bir araba alabilsem. Ah var ya, şu oyun, şu oyunlardaki hayalim. Ha, nereden gideceğim? Şimdi arabanın üstüne çıkarsam beni alırlar mı? Vallahi denemekte fayda var. Vallahi sağlık gitti. Abi son anda kadının kolu yok. <gasps> Dur bakalım. Neyi kullan? Aa, ağaç kullanabiliyorum. İyi de ben şimdi buradan nereye gideceğim? Abi ağaca çıktık ya, şaka gibi. Yapma şunu, yapma abi. Öldüm. Abi herifler. Dur bakalım. Çık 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 çık. Oo. Dur bakalım. Daha bitmedi oyun. Yapma şunu, yapma. Ya, oh son anda. Oh son anda. Şuraya zıplasam abi al almaz ki ya. Allah aldı, dur, düşme düşme düşme. Evet, oyun cidden zorluyor ya. Aa, herif var. Tırın üstüne çıkmış bekliyor. Evet, herifi kurtaracağız muhtemelen.
Aha koru... Burası da sanırım korumalı bölge. Peki hadi bakalım.
I hope those rotting fuckers never figure out how to climb on top of a van.
Merhaba abi, burada ne yapacağım?
Doctor? Hello? Anybody there?
Camden, are you there? Damn it.
Uh, so I'm supposed to get a vaccine?
What? No, no. Suppressant. It's called antizin. Suppresses the symptoms. Here, sit. Antizin postpones the inevitable. Best the G R E could do.
Inevitable. So th- there's no cure?
It's a variation of rabies. There's no cure right now, but you see, I've been running tests on both antizin and infected tissue. A cure is possible, definitely possible.
Oh shit, you really think you can figure it out?
With Doctor Camden's help, yes, I think so. Uh, now, where did I put that injector?
Who's Doctor Camden?
A colleague trapped in Sector Zero, where the outbreak first, well, broke out. We've been collaborating via radio, though we would have made more progress if the connection were better. Also, if my earlier experiments had borne fruit. I tried injecting recombined versions of the virus into chunks of meat and leaving them around the city, hoping some of the infected would eat them so I could observe and document the results.
But they didn't?
Uh, it bore no fruit. I'm ashamed that I wasted so much time on it. No reason to hold any antizin in reserve now. In any case, all right, I'm quite busy, so on your way now. <sighs> What was I doing?
Peki sanırım tedavi olduk. Yani tedavi derken bu gereken
Brecken sent most of his best people to protect this.
iğneyi olduk sanırım, emin değilim.
Rahim, Zere checked me out and gave me another shot.
Okay, great. That ought to hold you. For a while. Which is good, because I'm starting to get used to the idea of bossing you around. So, time for a real trial. Go talk to Spike. You'll find him near Zere's truck. He's got the first real job for you.
Evet sanırım e, evet e, ikinci seviyeye geldik. Abi şuna bakar mısınız? Harran iki bin on dört. Harran iki bin on dört bu atletik olimpiyatları, yani bu koşu falan sanırım, bilmiyorum. Bu da cirit atlama falan olabilir, emin değilim. Şu an tek amacım bu alandan çıkmak sanırım. Hayır.
Tamam, artık sanırım göreve gireceğiz, bilmiyorum.
Hey, keep a distance from Rais.
Merhaba.
Hey, Spike? I'm Crane.
Just what I need. More unskilled labor. All right, shut up and pay attention. There are two types of airdrops. One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin. The G R E sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. Look, the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rais's thugs, and without antizin, we're basically screwed. Rais and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed. But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop.
What's my part here?
Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Now, Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps. That's your part.
All right. What are these traps and how do I arm them?
You'll see. I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with antizin, we are lost. Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble.
Peki bunu biliyordum. Abi hani ben şunu anlamıyorum. Yani şu an... Aa, bu farklı bir şey. Şu sanırım su geçen boru. Şu da gaz geçen boru. Yani bu daha mı tehlikeli bilmiyorum ki. Sonuçta ikisi de boru abi. Paslanmış borular. Neyse şunu taşıyalım bari. bir, iki ile üç ile de sanırım. Nedir abi? Peki bir silah mermisi olabilir.
You seem a little bit under the weather.
Emin değilim. Şu an...
Don't worry. Zere will figure something out eventually.
Aa, seksek oynayalım mı?
Did you hear about Rais? Fucking crook.
Haydi seksek oynayalım.
He's getting rich selling antizin to people like me and you.
Dur bakalım. Dur abi dur, sayılmaz ya, dur. Bak vallahi buna güzel bastım. Hop. Dön. Dur abi, olmaz öyle, ben direkt atlamam lazım. Peki. Evet, görev orada bizi bekler. Abi saçmalamayın ya. Tamam. Tamam, sandıkları araştırırım da bu heriflerin üzerine kusura bakmayın yani.
Hadi zıpla. Ee, peki şimdi tekrardan geldik tehlikeli bölgelere. Görev orada bizi bekler. Ya. Valla yorulma var mıydı bilmiyorum. Şu an bir bar çıkmadı altta ama. Haydi bakalım bu oyunu. Al işte araba. Ne olur.
Okay, first, the car. Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Ee, batarya dedi. Akü işte abi. Akü yok. Akü var. Allah.
Jade here. Is anyone outside right now? Urgent help needed.
Um, I'm outside, I'm working for Spike.
You're Crane, right? Listen, our runners trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission. He's in a courtyard by Vefa and Mimar, surrounded by zombies. We gotta help him.
All right, I'm on it.
Sanırım bu Jade de bir görev verdi. Allah seni ne yapmasın. Göreve bak. Ha, bu araba ne olacak ya? Ben buna binerdim. Abi bu bildiğin Toros ya. Bu bildiğin Renault Toros yani. Bunu, bunu bana kimse açıklayamaz yani farklı bir şey olduğunu. Vay be. Emin değilim bu nedir. Dur dur dur, ses yapma. Sesi sese geliyorlar. Tabii ya. Bir, bir sürü akü var ya. E, Allah'tan etrafta böyle üzerine çıkabileceğimiz araç falan var. Vallahi çıktım buraya. Şimdi gitmemiz gereken yer orada abi, hiç, hiç kısalmıyor ki. Şunları aslında öldürmeyi çok istiyorum ya. Bak çarpıştılar. Kadının kolu yok abi. Çok kötü yani. Şu an bilmiyorum, belki diğer şeyler öldürmüş olabilir. Bilmiyorum, hayatta kalanlar mı var bu? Kadın için mi yardım edeceğiz? Ne, Jade için. Şimdi ben oraya atlasam bunlar beni fark eder mi? Şuradan çıksam. Sakin olmakta fayda var. Harran nerede ya? Biliyorum, Asya veya Afrika ülkesinde bir yerde olabilir. Emin değilim şu an. Şuradan geçebiliyor muyum? Haydi bakalım.